İşlerinden sıkıldım be Sertaç kardeşim. Yeni, yeni çağa yakalayan bir şey yapmak istiyorum.
Ne yapacaksın abi?
Ahmet Flix. Her türlü yabancı film, yerli dizi, porno, seks.
Porno, Seks, sikiş.
Yabancı film, yerli dizi, porno, seks, sikiş. Sınırsız içerik.
Becerebilecek miyiz ki abi o işi?
Ulan sen Ahmet abin ne sanıyorsun? Dallama. Ha? Ulan daha yeni 100 tane demir kapı Koca Mustafa Paşa'dan kağıthaneye gönderdim.
Abi bütün o filmlere, dizilere parayı nasıl bulacağız?
Ya kardeşim kendi imkanlarımızla kendimiz baştan yapacağız ya. Aynalı Tahir Remake.
Gerçekten çok iyi video.
Sen izledin mi?
Evet. Bütün remake'ler çok iyi.
Aynalı Tahir.
Aynanın gerçekten realiteye dönüşmesi bu arada bir tık şaşırttı beni.
Ar, namus, kudret, nam.
<laughs> Bak.
Doğuş konserleri. Düşünmeden uğra bana, kapım açık hala sana, ayrılığın vurdu aya, yansıdı odamın duvarına. Düşünmeden uğra bana, kapım açık hala sana, ayrılığın
Bu arada bildirimde sıkıntı yaşayan mı olmuş? Chat'te birkaç tane gördüm.
Bana direkt geldi ama.
Ah, tamam, nice.
Direkt saniyesinde geldi.
vurdu aya, yansıdı odamın duvarına. Uyan uyan uyan, gönlüm uyan, dayan dayan dayan, ruhum dayan, seni de bir gün severler. İtalyan mafya filmleri.
Çok iyi.
Benden gelmedi diye atarım ben sana.
Full
I'm you over here. You busting my balls over here. Are you fucking nuts? Are you fucking losing your mind? What are you over here fucking fat loud?
Çok iyi bu arada.
Bayağı iyi ya.
Cocksucker over here. You see that cocksucker I'm gonna fuck him up.
Tamer Karadağlı'dan sonra gördüğüm en iyi İngiliz aksanı desem.
Evet.
Bir de az önce İsmet'le benden sonra tabii.
Yansıtmış. Yansıtmış bayağı.
No, you were something a little bit. You were something just a little bit. Not too much. You were something a little bit, but are you talking about money? Are you fucking crazy? What is that? What is that? What is that shit?
İsmet'le dayım olur gibi.
You always fucking talking about that shit like I wanna fucking hear that shit. Get the fuck out of my face. Hey, get the fuck out of my face, man. Hey, I don't wanna hear that shit, alright? Hey, where's Luigi? I wanna talk to Luigi. If he's around, I wanna talk to him, you know? I got something to say to him. I'm a fucking motherfucker.
Bir daha izleyebilirim.
Fuck that. Oh, fuck Joe Biden, by the way. I just had to tell that. Fuck Joe Biden in the ass, man. He's a fucking faggot. Amerikan polis filmleri. Are you a fucking cop? Are you a fucking cop?
Arkadaşlar içeride.
I know you're a fucking cop, you fucking red motherfucker. I'm gonna find you, motherfucker. Are you a fucking red? I know you're a fucking red motherfucker. You was red from the very beginning, man. I'm gonna fuck you up,
Kısacık bir bölüm miyim?
Evet Esra.
Bana Nonolive'dan DM atamıyorlarmış sanırım. Atamıyorlarsa Discord'dan direkt ID'lerini atarlarsa sorun olmaz.
Evet, DC'den de yapabilirsiniz arkadaşlar.
motherfucker. Are you a fucking cop?
Aynen.
Are you a cop? It's a fucking Boston here.
Çok iyi.
It's fair dust. This never landed. It didn't exist. It's fair dust. It never landed. It didn't exist. Use your cough. Hide your cough at least 3 times a day. It's fair dust. Never landed. It doesn't exist. Hay Allah! Sevdiğim programı kaçırdım ya. Televizyonda izlenecek hiçbir şey yok ya.
Televizyondan sıkıldınız mı? Ahmetflix, yerli filmler, yabancı filmler, Amerikan polisiye. Ben Ahmet Sarı, Eminönü'nde iş adamıyım. Eminönü'nde ticaret yapıyorum. Biliyorum biliyorum. Benim bir sürü çanakçı arkadaşlarım var. Hepsi bana dediler ki Ahmet abi televizyon bitiyor. Çünkü niye? İçerikler sınırlı. Ama Ahmet Flix'te içerikler sınırsız. Yerli? Yerli yetmedi değil mi sana? Doyumsuz. Yabancı bir de filmler var. <laughs> Uf, nasıl bir filmler bunlar? Neler var? Mesela bir film var. Polisler böyle zencilerle çatışmalara giriyor. O tarz bir filmler var. Mesela bir film var. New York'ta bir mafya babası var. Çatır çatır adamı sokak ortasında vuruyorlar. Mesela böyle filmler var. Yerli film. Yılmaz Erdoğan sinemada film yapıyor. Ertesi gün Ahmet Flix'e düşüyor. Niye? Ahmetflix. Yıllardan bugünlere kadar gelen ticaret anlayışım ve tüccarlık geçmişim ve kimliğim ile size birinci sınıf kalite bir streaming servis sunuyorum. Size ben sınırsız içeriği vaat ediyorum. Fiyatı mı? Fiyatı hiçbir şey. Aha.
Ha, heh. Bir paket sigara 20 lira fiyatı aylık. Senelik de olmaz artık ananın amı ya. Senelik de 20 lira olmaz ananın amı artık. Ahmet Flix'i kullanması çok basit. Bilgisayarınızdan www.ahmetflix.com'a giriyorsunuz. Dilediğiniz içeriği seçiyorsunuz. Ardından bilgisayarınıza HDMI kablosunu bağlıyorsunuz. Bakın, bizzat işanından aldım bunu. Bekleyin. Evet. Sakin olun. Sakin olun. Heyecanlanmayın. Heyecanlanmayın. Sakin olun. Sakin ol. Sakin ol. Evet. Evet. HDMI'nin kablosunun bir ucunu şöyle bilgisayarınıza, bir saniye. Heyecan yok. Sakın heyecan yok. Sus. Heyecan asla kesinlikle kabul etmiyorum. Evet. Bir ucunu bilgisayarınıza bağlıyorsunuz HDMI kablosunu. HDMI kablosunun diğer ucunu da televizyonunuza bağlıyorsunuz. Ahmet Flix'in keyfine varıyorsunuz. Bir saniye, bir saniye. Heyecan yok. Sakın heyecan yok. Ananızı avradınızı sikerim sizin ha. Heyecan yok. Heyecan kesinlikle yapmayın. Kabul etmiyorum. Ananızı sikerim bak. Heyecan yapmayın ya.
Bir siteden böyle bir tanıtım izlesem var ya.
<laughs> Ben varımı yoğumu yatırırım bu arada size.
Heyecan kesinlikle yapmayın. Kabul etmiyorum. Ananızı sikerim bak. Heyecan yapmayın ya. Oğlum heyecanlanma lan. Kabloyu takıyorum amına. Oğlum sakin olun lan. Ağzınızı yırtarım lan. Oğlum ağzınızı yırtarım lan. Sakin olun lan. Evet. Yapmanız gereken sadece bu. Unutmayın. Bir ucunu bilgisayarınıza, HDMI kablosunu Eminönü'nden almış olduğunuz bir ucunu bilgisayarın kablosuna, diğer ucunu telefonun ucuna, televizyonun ucuna takıyorsun. Bu ne be? Bu içeriklerin bir sınırı yok mu? Bir yerde başlayıp bir yerde bitmiyor mu bu içerikler? Bunlar ne böyle? Bak, YouTuber'lara kadar var. Ben bu dünyadan nasıl çıkacağım? Allah'ım yarın sabah olup iş yerime nasıl gideceğim? Ahmet Flix'ten mesela memnun kalmadınız mı? Çok basit. En yakınınızdaki PTT şubesine gidiyorsunuz. Bizzat şahsıma mektup yazıyorsunuz. Sikimin keyfine göre belki iptal ederim, belki etmem. Keyifli izlemeler.
Bir dakika.